Our hearts beat to the city streets. We began.
Merhabalar, İnci Taneleri dizisi bu sezonda da reytinglerde zirvede yer almaya devam ediyor. Bu videomuzda İnci Taneleri oyuncularının en güncel haliyle sevgilileri ve eşlerini derledik. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler dileriz.
The night's young and it's just begun.
Sera Kutlubey ve Rıza Kocaoğlu. İnci Taneleri'nde yeni bir set aşkı ortaya çıktı. Dizide Nusret karakterini canlandıran Rıza Kocaoğlu, Nehir karakterini canlandıran Sera Kutlubey ile aşk yaşamaya başladı. Çiftin set aşkı yaşadığı bu hafta ortaya çıktı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Enis Arıkan'ın Hayalperest oyununun galasına beraber katıldılar. Rıza Kocaoğlu bir süre sevgilisini bekledi. Oyundan sonra partiye katıldılar. Rıza Kocaoğlu ve Sera Kutlubey partide romantik anlar yaşadı.
Now the morning
Bestemsu Özdemir, dizide Semiramis karakterini Bestemsu Özdemir canlandırmaktadır. Bestemsu Özdemir'in sevgilisi ünlü oyuncu Burak Deniz'di. Aşklarını samimi şekilde kameralara yakalanmalarının ardından itiraf etmişlerdi. Çift gözlerden uzak ilişkilerini sürdürmekteydi. Bestemsu Özdemir'in daha önce övgüyle bahsettiği sevgilisinden ayrıldığını duyurdu. Çift bu hafta ayrıldı. Bestemsu biten ilişkisi hakkında çok da konuşmaya gerek yok bence. O ismi bana sormanızı gerektirecek bir durum yok. Herkes kendi yolunda devam ediyor ifadelerini kullandı. Böylece ikilinin ilişkisinin bittiğini doğrulamış oldu.
we're gonna, we're gonna be.
Kubilay Aka ve Hafsanur Sancaktutan. Dizide Cihan karakterine Kubilay Aka hayat vermektedir. Kubilay Aka, oyuncu Hafsanur Sancaktutan ile sevgilidir. Yaklaşık altı aydır beraber olan çift mutlu anlarını sosyal medyada paylaşmaktadır. Hafsanur Sancaktutan şu an Perşembe günleri Siyah Kalp dizisinde yer alıyor. Kubilay Aka ve Hafsanur Sancaktutan ikilisi Perşembe günü yer aldıkları dizilerle reyting yarışındalar. Çift birbirlerine yaptıkları jestlerle sık sık gündeme gelmekteler. Şimdiden örnek çift olma yolunda ilerlemekteler. Deniz Erdoğan ve Elif Erol. Dizide Kamuran rolünü üstlenen Deniz Erdoğan, dizide Elo karakterine hayat veren Elif Erol ile evlidir. Çiftin bir oğulları vardır. Ayrıca Deniz Erdoğan, dizinin başrolü Yılmaz Erdoğan'ın kardeşidir.
We're gonna, we're gonna be
Hazar Ergüçlü ve D J Arts. Dizide Dilber karakterine Hazar Ergüçlü hayat vermektedir. Hazar Ergüçlü, D J Arts lakaplı Efe Çelik'le sevgilidir. Efe Çelik'le aşk pozlarını paylaşan Hazar Ergüçlü ilişkisiyle gündem olmaktadır. Sosyal medya pozlarıyla da sık sık gündeme gelen Hazar Ergüçlü'ye hayranları çok yakışıyorsunuz yorumları yağdırdı. Yönetmen Onur Ünlü ile olan beş yıllık ilişkisini iki bin yirmi iki senesinde bitirme kararı aldı. Hazar Ergüçlü o zamanlarda bu ilişkiyle de epey bir dikkat çekmişti.
Higher. The night's young and it's just begun.
Selma Ergeç ve Can Öz. Dizide Piraye karakterini Selma Ergeç canlandırmaktadır. Selma Ergeç, Can Öz ile evlidir. Çift yaklaşık on yıldır evlidir. Mutlu bir beraberlik sürdüren çiftin bir kızları vardır. sekiz yaşındaki kızlarının adı Yasmin'dir. Selma Ergeç ve Can Öz, aile hayatlarını sosyal medyaya yansıtmamaya özen göstermektedir.
Two hearts running wild.
İrem Çıray. Dizide Elif karakterine İrem Çıray hayat vermektedir. İrem Çıray şu an bekardır. İrem Çıray bir süredir komedyen Baturay Özdemir sevgiliydi. Ancak ani bir ayrılık yaşadılar. Baturay Özdemir hakkında ihanet iddiaları ortaya atıldı. İrem Çıray Güney Kore'de ünlü olmuştur. Çektiği YouTube videoları sayesinde Türkiye'nin turizm elçisi oldu.
We wanna chase the night.
Kayra Sır ve Gürdal Tak. Dizide Hatice karakterine Kayra Sır hayat vermektedir. Kayra Sır'ın sevgilisi kendisi gibi oyuncu olan Gürdal Tak'tır. Genç çift aşk pozlarını paylaşmaktadır.
We're gonna, we're gonna be, we're gonna.
Orkuncan İzan. Dizide Zerre karakterine Orkuncan İzan hayat vermektedir. Orkuncan İzan şu an bekardır. Özgün Çoban ve Ayla Kara. Dizide Tayfun karakterine Özgün Çoban hayat vermektedir. Özgün Çoban, Ayla Kara ile evlidir. Çift iki bin on beş yılında evlendi. Özgün Çoban uzun süredir mutlu bir evlilik hayatı sürmektedir. Çiftin sosyal medyadaki pozları beğeni toplamaktadır.
And we'll stay young.
Aytek Şayan. Dizide Veli karakterine Aytek Şayan hayat vermektedir. Aytek Şayan şu an bekardır. Eski sevgilisi oyuncu Melisa Berberoğlu'dur. Çift sessiz sedasız bir ayrılık yaşadı.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Bora Cengiz. Dizide Arcan karakterini Bora Cengiz canlandırmaktadır. Bora Cengiz şu an bekardır.
We're gonna be two hearts running We're gonna, we're gonna be.
Begüm Atak ve Can Atak. Dizide Sibel karakterine Begüm Atak hayat vermektedir. Begüm Atak, Can Atak ile evlidir. Can Atak da oyuncudur. Çiftin mutlu bir evliliği vardır. Çiftin bir kızları vardır.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Bekir Aksoy ve Nazife Oğlakçıoğlu. Dizide Cenk karakterine Bekir Aksoy hayat vermektedir. Bekir Aksoy, iki bin on dokuz yılında Nazife Oğlakçıoğlu ile evlenmiştir ve bu evlilikten dört yaşında Asil adında bir oğulları vardır. Bekir Aksoy, iki bin on üç yılında ise oyuncu Derya Çavuşoğlu ile evlenmiş ve Emir adında bir oğulları olmuştur. Ancak çift iki bin on yedi yılında boşanmıştır.
To the light, pull stars from the sky.
Simge Selçuk. Dizinin yeni karakteri Candan'a ünlü oyuncu Simge Selçuk hayat verecek. Simge Selçuk şu an bekardır. Simge Selçuk daha önce bir evlilik yapıp ayrılmıştır. Bir kızı vardır. Simge Selçuk ve kızının anne, kız pozları beğeni toplamaktadır. Furkan Rıza Demirel. Dizide İzzet karakterine Furkan Rıza Demirel hayat vermektedir. Furkan Rıza Demirel şu an bekardır.
Lay awake in bed. The glass so loud.
Gözde Kocaoğlu. Dizide Meltem karakterini Gözde Kocaoğlu canlandırmaktadır. Gözde Kocaoğlu'nun abisi kendisi gibi oyuncu olan Rıza Kocaoğlu'dur. İki kardeş şu an İnci Tanelerinde beraber rol almaktadır. Gözde Kocaoğlu uzun süredir aşk yaşadığı Demir Yağmur'la iki bin on beş yılında evlenmiş, iki bin on sekiz yılında ise çiftin bir kızı olmuştu. Ancak ilk zamanlar iyi giden evlilikleri uzun sürmedi. Çift boşandılar.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ümit Beste Kargın. Dizide Yıldız karakterine Ümit Beste Kargın hayat vermektedir. Ümit Beste Kargın şu an bekardır. Mustafa Yıldıran ve Esra Yıldıran. Dizide Zahir karakterine Mustafa Yıldıran hayat vermektedir. Mustafa Yıldıran, Esra Yıldıran ile evlidir. Çift on dört yılı aşan mutlu bir evliliğe sahiptir. Oyuncu Uğur Yıldıran, Mustafa Yıldıran'ın kardeşidir. Yılmaz Erdoğan. Dizide Azem karakterine Yılmaz Erdoğan hayat vermektedir. Yılmaz Erdoğan'ın şu an bilinen bir sevgilisi yoktur. Yılmaz Erdoğan'ın medyaya yansıyan son ilişkisi fenomen Cansu Taşkın'laydı. Cansu Taşkın'ın kardeşi ikiliye ait özel görüntüleri sosyal medyada paylaştı. Bu olay Yılmaz Erdoğan'ın tepkisini çekti. Yılmaz Erdoğan, Cansu Taşkın ile bir ilişkisi olduğunu doğruladı. Ancak ilişkilerinin geçen yıl sona erdiğini söyledi. Konunun kapatılmasını rica etti. Yılmaz Erdoğan bin dokuz yüz doksan birde Sanem Oktar'la evlendi ve ikilinin Berfin adında bir kızı dünyaya geldi.
İkinci evliliğini iki bin altı yılında Belçin Bilgin'le yapan Yılmaz Erdoğan, iki bin on sekizde boşanmış olup ikilinin Rodin adında bir oğlu bulunmaktadır.
Streets, we began to feel the fire.
Yasemin Baştan. Dizide Nergis karakterine Yasemin Baştan hayat vermektedir. Yasemin Baştan'ın şu an bir sevgilisi bulunmamaktadır. Yasemin üç yıl önce eski eşi Tahir Çonka'yla boşanmıştır. Çiftin bu evlilikten Sarp adında bir oğulları vardır.
As she puts her hand in mine.
Gülenay Kalkan ve Tarık Ünlüoğlu. Dizide Muhan karakterini Gülenay Kalkan canlandırmaktadır. Gülenay Kalkan, yirmi beş yıl birlikte yaşadığı oyuncu Tarık Ünlüoğlu ile on dört Şubat iki bin on üç tarihinde Berlin, Almanya'da evlendi. Oyuncu Tarık Ünlüoğlu iki bin on dokuz yılında vefat etti.
Two hearts running wild.
Güven Kıraç ve Merve Nur Topugil. Dizide Kasım karakterine Güven Kıraç hayat vermektedir. Güven Kıraç, Merve Nur Topugil ile sevgilidir. Güven Kıraç, iki bin on yılında Başak Kıraç'la hayatını birleştirdi ve iki yıl önce boşandılar. Bu birliktelikten Maya adını verdikleri bir kız çocukları vardır.
They laugh so loud as the
Bay Selim Erdoğan. Dizide Reyyaz karakterine Selim Erdoğan hayat vermektedir. Selim Erdoğan'ın bilinen bir ilişkisi yoktur. Eski eşiyle olan evliliğinden bir kızı vardır.
light pulls stars from the sky, just two hearts.
Gözde Gürkan. Dizide Aleyna karakterine Gözde Gürkan hayat vermektedir. Gözde Gürkan şu an bekardır.
Be. We're gonna, we're gonna be two.
Videomuz sona erdi. İnci Taneleri dizisinde en sevdiğiniz karakter kim oldu? Bizimle yorumlarda paylaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.